Uzaklaştıran Piesinger. Yine baskı arttı. Bir ara pası denemesi. Önünde kaldı top Emre Kılınç. Ara pası Kerem. Son anda kaleci. O derken büyük hata. İnanılmaz bir hata. Ama hatasını bu kurtarışla Kamara Ego ikilisinin arkasında oynuyordu ama biraz daha Kamara'nın sakatlığında hücum sorumluluğu arttı. Kerem güzel döndü. Kerem savunmadan sekti ve gol! Kerem golü attı, bir anda döndü vurdu. Galatasaray golü buldu. Aslında Kamara Ego ikilisinin arkasında oynuyordu ama biraz daha Kamara'nın sakatlığında hücum sorumluluğu arttı. Kerem güzel döndü. Kerem savunmadan sekti ve gol! Kerem golü attı, bir anda döndü vurdu. Galatasaray golü buldu. Mustafa Muhammed'den eminim arzuladığını, istediğini bulamamıştır. Ceza sahası içerisinde bir karambol ve top ağlarda. Bir türlü uzaklaşmayan top sürpriz bir Mustafa Muhammed'den eminim arzuladığını, istediğini bulamamıştır. Ceza sahası içerisinde bir karambol ve top ağlarda. Bir türlü uzaklaşmayan top sürpriz bir Cepheus Park'ta, Danimarka'da Feghouli kaptı topu. Feghouli gidiyor. Feghouli girdi ceza sahasına, kaleciden döndü. Bir daha Feghouli. Cepheus Park'ta, Danimarka'da Feghouli kaptı topu. Feghouli gidiyor. Feghouli girdi ceza sahasına, kaleciden döndü. Bir daha Feghouli.